Başlayalım mı işe anne?
Tamam canım, hadi başlayalım. Gel.
Canım annem.
Seni çok seviyorum.
Evet, çocuklar iyi misiniz? Hı?
İyiyiz baba.
Bakın üzülmek yok. Yani anneniz üzülmenizi hiç istemezdi.
Biliyoruz.
Ben Betüş'ü çağırayım. Betüş, hazır mısın hayatım?
Hazırım canım, hemen iniyoruz. Umarım seni ziyarete gelmeme sevinirsin. Umarım bu çiçeklere sevinirsin.
Bence çok sevinecek.
Nereden biliyorsun?
Çünkü sen çok iyi bir annesin. Eğer senin yerinde başkası olsaydı asla böyle bir şey yapmazdı.
Umarım dediğin gibi sevinir ve bana kızmaz.
Senin öpüp sevmediğini nereden anlayacaksın? Artık hayatta yok ki.
Eğer babanın ve kardeşlerinin söylediği gibi biri ise o bana mutlaka bir işaret yollar. Buna eminim.
Aa! Bakıyorum da bütün aile bugün erkenden uyanmış.
Annemin mezarına gideceğiz.
Bugün Arife ya.
Aa, nur içinde yatsın. Gitmişken benim için de bir Fatiha okur musunuz?
Tabii okuruz.
E ne bekliyorsunuz peki?
E, Betüş'ü bekliyoruz.
Betüş Hanım'ı mı? O da mı gelecek sizinle eski eşinizin mezarına?
Evet, bu sene gelmeyi o da istedi. İnanır mısın Firuze, çocuklar da ben de bu duruma çok sevindik.
Canım.
Eminim annemiz hayatta olsaydı Betüş'ü çok severdi.
İçimden bir ses annemin oralardan Betüş'ü gördüğünü ve bize iyi bir anne olduğu için çok mutlu olduğunu söylüyor.
Evet, hadi bakalım biz hazırız. Çıkalım mı?
Tamam, çıkalım. Aa, bunlar ne Betüş?
Ee, şey, biz dün çilekli aldık anneniz için. Sizce sever mi?
En sevdiği çiçek.
Buna çok mutlu olacak. Hadi gidelim. Niye öyle bakıyorsunuz? Ben de geliyorum.
<laughs> Öyle mi? Eh, hadi, hadi.
Hadi çıkalım.
<laughs>
Pembe rüyalar, Düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.